Selam dostlarım, yeni bir RDR2 videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte oyunun başındaki en iyi at olan beyaz Arap atını sahipleneceğiz. Bunun için ilk önce Isabel Gölü'nün şu kısmına gitmemiz gerek. Hızlı bir şekilde atımızı atlayıp gidelim.
Come on, ladies, this sirloin will put a smile on your man's.
Evet arkadaşlar, göle geldik.
Yeah.
Efsanevi hayvan bölgesine giriş yaptın diyecek zaten.
Easy, easy.
İnelim bakalım attan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, beyaz Arap atı. Sakince ilerlemeniz gerekiyor.
Hey, girl. Stay.
Şu şekilde sakinleştirerek şu sağ alttaki barı görüyor musunuz?
It's all right.
O inmemeli arkadaşlar. Yavaşça atı sakinleştire sakinleştire gitmeniz gerekiyor ki at ürkmesin.
Stay calm.
At ürkünce sakinleştirmek gerekiyor. Ondan sonra
Nice and easy.
yavaş yavaşça yavaş yavaş ilerlemek gerekiyor burada. Yoksa at kaçar arkadaşlar.
It's okay. Shh, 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 shh. Whoa, easy.
Sakin sakin oğlum, sakin sakin sakin. Şuradan ata bindik.
You're good. Settle down.
Sakin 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 sakin.
See? Here we go. Go easy. Easy, easy.
Easy ol. Easy oğlum.
Whoa now.
Hayır hayır, bu dişi.
Hey now. Oh, that's it.
Evet.
We're good.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Atı aldık.
Easy there.
Şöyle bir inceleyelim. Görüyorsunuz türü elit. Yani oyundaki en iyi tür atlar elit türdeki atlar arkadaşlar. Eğrimizi de alalım.
Let me get this off, girl.
Yeni atımıza takalım.
Come on, girl.
Evet arkadaşlar, videoyu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz.